Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for.
कमरे में घुसता जैसे हाथी, टेबल बैठा तो फिर गांधी। करते मोटा चार शो का होते दंगे चलती लाठी। हमने हार से सीखा और सीखों से जीत बना दी। सोना था हराम तभी तो किस्मत हो रही चांदी चांदी। I mean एक दिन रहता दिल्ली, दूजे दिन में बैठा बाली। पंगा चीते से तो समझो रास्ता बिल्ली काटे काली। I can see through all of them, ये रैपर सबके सब हैं जाली। जब जब बैरी मांगे पैर तब तब बैरी मांगे पानी, you know.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
मैं आया टिका खड़ा जमा, हिला सकता नहीं है कोई। हम हराम करके नींदे इनकी मनमानी से सोए अरमाने लेनी और जमीन ना की अरमानी है बोई। और जैसे हम करते बाबे ऐसा या करता नहीं है कोई, क्योंकि शो के स्टॉपर ठहरा दें दिक्कत आके तो कहना बेचादर और टांगे फैलाते। और मजनू अपनी लैला के मैं हूँ डिमांड में आजकल जैसे सर पे सहरा है। और जब भी देते हैं तो खाओ काफी।
Selamun aleyküm dostlar. Gördüğünüz gibi resimlerde de attığım gibi sizi çok fazla videosuz bırakıyoruz ama işteyiz bildiğiniz gibi. Ama 9 gün oldu galiba. 9 günlük AFK farmı resimlerde tek tek gösterdim. Akşamlarda geldiğimde zindanlarımı yaptım. Ve de her şeyi sattım. Bankada çok bir şey kalmadı. 115 milyon para olmuştu. O videoyu çekemedim ama gördüğünüz gibi şu iki parçayı ve de elimdeki balık oltasını aldım arkadaşlar. O parayla da 11 milyon oradan kaldı. Yani şu üçüne 100 milyon para gitti diyebilirim. Setimiz tamam oldu. Her şeyimiz artı 3. Olta zaten 3'e basılmıyormuş. Onu da yeni öğrenmiş oldum. Ve de şurada gördüğünüz horselerle hatlarda balık tutabiliyormuşuz. Burada solucanla tutmaya devam edeceğim. Bunlar da birikince onlarla da hatlara gideceğim. Ayın 8 ya da 9'una kadar halen AFK'yim. Zaten farm premiumumuz da bittiği için zindanları da pek yapmıyorum. Craft Premium'la yarın da ufak tefek toplamalar yapacağım. Biraz Dorion'da deneyeceğim yarın. Olmazsa yine hatlarda da devam edebilirim bilmiyorum ama biraz balıkçılığı bırakıp toplamaya geçeceğim. Fırsat buldukça toplayacağım. Tabii çok gelen giden olduğu için internet kafede o kadar fırsatım olmuyor ama olursa toplayacağım. Burada da gördüğünüz gibi oltamız değişse de balık değişmedi galiba. Onun için ancak Horse'yi taktığımız zaman balık değişeceğini düşünüyorum. Yani Horse ile tutma yaptığımız zaman balık değişeceğini düşünüyorum. Şimdilik oltayla worm'la devam. Hatlara geçince değişik balık çıkarsa sizlere zaten resmini çeker atarım. Şimdilik gördüğünüz gibi bunlar var elimizde. 8-9 gün sonra ya da 10 gün sonra neyse artık 20 günü tamamladıktan sonra Farm Premium'umuzu çeker kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bu da böyle bir kısa video olsun. Takipte kalın.
You know it. तेरा Panther ZXZ, you know what it is.